Evet efendim. Bol rüzgarlı bir Nisan gününden hepinize selamlar. Şöyle yine motosikletimize atladık. Ufak bir gezinti yaparken kameramızı da açtık. Hem mikrofon aldık. Mikrofonu da bir deneyelim dedim. Şöyle bir sizinle gelişine sohbet yapalım istedim. Umarım güzel çıkar, faydalı olur aldığımız mikrofon. Evet, bugün gelişine sohbet konumuzda belirlediğimiz konu müzik. Şimdi müzikle alakalı nasıl bir belirleme geldi aklıma? Şöyle bir belirleme geldi. Mesela ben kırk yaşında bir kişiyim. kırk yaşında bir insan olarak şu anda mesela günümüz gençliğinin dinlediği müzikten hiçbir şey anlamıyorum. Yani değişik, yani ne bileyim işte böyle özellikle bir Kore tarzı bir K-pop denilen bir şey var. Ee, yine akabinde Türkiye'de çıkmış bazı kişiler var. Onların müzikleri, şarkıları hiç hoşuma gitmiyor. Genellikle rapçi olarak adlandırıyor bu kişiler kendilerini. Bu rapçi olarak adlandırılan kişilerin şarkıları, müzikleri hiç hoşuma gitmiyor. Anlayamıyorum açıkçası bir şey. E bir tane adam var ya, bak şimdi Harbiye'de falan konser de veriyor. E, ismini de çıkartamadım şimdi ya. Değişik bir şarkısı var. Neydi ismi bilmiyorum ama. Ya sesi de böyle güzel değil. Şöyle bir şarkı. Canın sağ olsun, canın sağ olsun ben çekerim. Böyle bir değişik bir şarkı. Yani arabesk mi, rap mi ne olduğu belli değil. Ama dediğim gibi Harbiye'de falan konser veriyor. E, günümüz gençlerinde de bayağı popüler herhalde anladığım kadarıyla. E, şimdi biz tabii doksanlar çocuğuyuz. E, tam seksenlerin de etkisi oldukça fazla ama dinlediğimiz müziklerde temel olarak doksanlar çocuğuyuz biz. Yani doksanlar şarkılarıyla büyüdük. Şimdi şu an mesela kendimi şöyle bir konumda buldum. E, ya şu gençlik ne biçim şarkılar dinliyor ya. Dinledikleri şarkı da şarkı mı? Şarkı bizim zamanımızdaydı. Melodisi vardı, ne bileyim sözleri anlamlıydı. İşte gitar soloları girerdi. Mesela Erhan Güleryüz, Ayna grubunun solisti. Muhakkak suretle her şarkısına e, şarkının sonunda bir şiir koyardı. Ya şarkı bu zamandaydı. Yani esas doksanlar güzeldi derken buldum kendimi. Bu pozisyonda buldum. Şimdi bu pozisyonda kendimi bulunca da kafamda böyle bir şimşekler çaktı. Neden şimşekler çaktı? Yani rahmetli dedem e, de bizim dinlediğimiz müziklere aynı yorumları yapıyordu. O da mesela beğenmiyordu bizim dinlediğimiz müzikleri. Ya sizin bu dinlediğiniz müzikler ne diyordu? Esas bizim zamanımızda işte Neşe Karaböcek, işte e, başka bir iki kişi daha söylüyordu ama Emel Taşçıoğulları falan, hani böyle öyle kişilerin isimlerini veriyordu. Esas bunlardı diyor bizim zamanımızdaki müzikler. Şimdi diyor sizin söylediğiniz şeyler müzik mi? Yani alakası yok diyordu. Ben de aklıma geldi. O açayım dedim o zaman bu konuyu. Şu anda gelişine sohbetimizde bunu konuşalım. Gerçekten müziğin ruhu yaşadığınız e, yaşa göre mi değişiyor? E, yani müzik her yaşta aslında, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Müzik her yılda, her dönemde o dönemin kalitesini yansıtıyor. Ama siz o dönemin kafasında insansanız ancak o kaliteyi algılayabiliyorsunuz. O dönemin kafasında bir insan değilseniz ya da başka bir ifadeyle sizin döneminiz geçmişse siz bu kaliteyi anlamıyor musunuz? Acaba durum böyle mi? Şimdi çünkü mesela ben gerçekten günümüzde e, böyle özellikle gençlerin arasında popüler olan sanatçıları evet beğenmiyorum, sevmiyorum, algılayamıyorum. Yani varmış mesela böyle bir iki tane sanatçı, Güneş falan. Ben bilmiyorum bile isimlerini bile yani. Sağdan soldan bir iki şey duyuyorum. Hani onlar kendileri öğrenciler falan söylüyorlar. Ee, öyle mesela sınıfta öğrencilere ya bir şarkı falan filan ne söyleyelim öyleyelim diye öylesine bir espri yapsan. Mesela geçen gün öyle bir tane öğrencim bana bir ikisini söyledi. Ya dedim bunlar ne? Hocam dedi bilmiyor musunuz? E, rapçi işte, bilmiyorum tabii ki. Yani ben rap'i zaten kendi zamanımda da çok sevmiyordum ama bu oradan e, Vural arkadaşıma selam olsun, bizim memleketten bir arkadaşımız, o rap'in hastasıdır. O bize hani rap'le tanıştırmıştı bizim e, özellikle ortaokul lise yıllarımızda Ceza ile, önce Kartel'le tanıştırmıştı da daha sonrasında Ceza ile ve Sagopa Kajmer'le tanıştırmıştı. Yani evet, ben Ceza ve Sagopa Kajmer'e bayağı hayranlık duyuyorum. Bence sözleri gerçekten üstüne düşünülmüş sözler, müzikleri çalışılmış, bayağı bir e, ne bileyim stüdyoya girilmiş, emek sarf edilmiş sözler belli, çalışmalar. E, ama günümüzdeki rapçiler bana öyle gelmiyor. Gerçekten böyle Spotify'da falan bir liste yapmışlar. E, en çok dinlenen şarkılarda of inanılmaz kötü sözler var. Yani işte ne bileyim suça teşvik edeceğin veya ne bileyim suçlu insanların yazmış da söylediği şarkılarmış gibi böyle sözler var. Bildiğin kriminal ya şarkılar yani. Hani bunlar Türkiye'de Spotify'da en fazla izlenmiş, şey dinlenmiş. Özür diliyorum. E, Spotify e, izlemenin değil dinlemenin yapıldığı bir podcast platformu. E, orada en fazla dinlenme yapılan şarkılar böyle gerçekten sözleri çok ucuz, çok günlük, e, bel altıya kaçabilen sözler ve hani kriminal sözler.
Torbacı morbacı böyle işte oradan aldın geldin falan. Sen bir hayat kadınısın şöyleydi böyle değişik sözleri var yani şarkıları. Yok, inanılır gibi değil. Hani düşünüyorum düşünüyorum ya diyorum arkadaş bu hani hiç bize uygun değil. Hiç bizim dinlediğimiz zamandaki gibi değil. E bizim dinlediğimiz zamanda da tabii böyle enteresan sözler vardı ama genel olarak daha naif, daha güzel sözler vardı. İşte ne bileyim aşk şarkıları falan genellikle böyle şeyler vardı. Günümüzde de biraz aşk şarkısı var ama hep isyan var daha ziyade. Bilmiyorum, dediğim gibi acaba müzik o dönemin ruhunu tamamen yansıtan bir şey mi? Ya sonuç olarak müzik bakıldığında aslında bir sözlü kültür, sözlü bir gelenek. E, bizim zamanımızdaki kültür tamamen başka. İşte o zaman e, doksanlardan bahsediyorum. Ben seksenlerin sonu doksanların başı gibi düşünelim. E, ne girmiş hayatımıza özellikle mesela pembe diziler girmiş. Yani pembe dizilerde entrika var, aşk var, işte yılan hikayesine dönmüş. E, ne bileyim çeşitli hayatlar var. E, bunları anlatıyorsunuz. Ne bileyim belki de o anın kültüründen mi etkilendi acaba doksanların şarkıcıları? E, o sebeple mi öyle daha ziyade böyle romantizm veya aşk dolu e, sözler mi yazdılar? Dediğim gibi o zaman daha böyle e, toplumsal düzene bir isyan yoktu da ne bileyim adaletsizlik vardı ama bu kadar acaba sosyal medya falan olmadığı için göz önüne çıkmıyordu da bundan mı bir isyan yoktu ve bu isyan olmadığı için işte e, o dönemin sanatçıları bu isyana yönelik çok şarkılar yazmadı da daha ziyade böyle dediğim gibi duygu yüklü şarkılar yazdılar. Ya olabilir. Bilmiyorum. Ama e, günümüzde mesela sosyal medyanın e, çok yoğun olmasından sonra e, artık gizli saklı neredeyse bir şey kalmadı. Hatta çok fazla uydurulmuş içerik de var e, günümüzde. E, işte insanlar da haksızlığa uğradıklarını düşünüyorlar. Bu sebeple mesela bu müzik mi yutuyor artık acaba? Bu müzik mi yiyor daha doğrusu? E böyle ne bileyim haksızlığı e, herkesin gözleri önüne e, sokan, isyan eden müzik. İşte artık adına ne derseniz ne bileyim rap aslında tamam bir isyan olarak çıktı ama e, özellikle e, Türkiye'ye gelen e, kartel temelde baktığınızda e, gerçi şu anda Vural belki bana kızar tam felsefesini anlatamadım diye ama o kadar hakim değilim ama Almanya'daki işte e, Türkiye'den göçüp gitmiş insanların e, oradaki aslında isyanı olarak çıkmış bir müzik. Hani en azından bizim bildiğimiz Türkiye'ye gelen bu kartelle gelen rap. Daha sonra oy maşallah ne güzel sektik. Daha sonra bu ülkede de hani rap bu şekilde bu minvalde ilerledi. Bir nevi bu şekilde bir isyan. Hani belki e, duyguları da anlatıyor. Hani aşk, melankoli tarzında duyguları da anlatıyor ama hani bir isyan olarak genellikle anlatan bir müzik olarak karşımıza çıkmıştı.
Neyse, olayı toparlayalım. Ee, şöyle bir düşündüm. Evet, doksanlı yılların müzikleri gerçekten benim için bambaşka. Bayılıyorum yani hakikaten. Yani seksenlerden doksanlara e, sirayet etmiş birçok sanatçı var. İşte Nilüfer, Sezen Aksu, bunların en başına benim aklıma gelen. E bunların daha sonrasında özellikle Sezen Aksu'nun vokalistliğini yapmış ve daha sonra piyasaya girmiş olan çok fazla kişi var doksanlı yıllarda. Sertab Erener, Levent Yüksel bunların en başında gelen kişiler. Yine Nazan Öncel'in etkisiyle Tarkan yani bizim müzik piyasamıza girmiş. Tarkan'dan yola çıkarak Gökhan Tepe, Gökhan Özen tarzında biraz daha böyle eli yüzü düzgün, hafif yakışıklı böyle aşk şarkıları, slow şarkıları söyleyen kişiler girmiş. iki binlere yaklaştığımızda özellikle doksan beş doksan altı civarında of bir rock grupları çıktı Türkiye'de. İnanılmaz. O rock grupları bambaşkaydı yani. Ne bileyim altıncı Cadde ki daha sonrasında Emre Aydın'ı Türk müziğine armağan etti yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yine Çilekeş benim hayran olduğum bir gruptur. Müthiş rock şarkıları vardır. Ee, Mor ve Ötesi yaklaşık olarak hemen hemen bu zamanlara tekabül ediyor. E, Duman, Kurban, ah kurban, kurban bambaşka bir rock grubuydu. İnanılmaz güzel müzik yapıyorlardı. Hala devam eden Pentagram grubu devam ediyor mu gerçi bilmiyorum ama ya gerçekten çok güzel rock grupları çıktı. İşte ne bileyim e, yine pop müzik de çok güzel devam etti. E, iki binli yıllarda böyle bir süre devam etti. Daha sonrasında ben bu arada dünyada da hani çok sevdiğim, çok beğendiğim hem e, rock olsun, pop rock olsun, punk rock olsun, işte e, biraz punk olsun. E, bu şekilde grupları da ben takip ettim. İşte ne bileyim e, grup olmayarak mesela Avril Lavigne e, çok sevdiğim, beğendiğim e, bir punk rockçıydı. Mesela işte grup olarak Linkin Park, Limp Bizkit, biraz e, pop'a kaçacak ama Backstreet Boys, N Sync diye bir grup vardı ki o arkadaşlarının zaten e, şu anda solisti olan Justin Timberlake hala devam ediyor e, solo olarak müzik hayatına. E, bu gruplar keza yine Evanescence, e, ya bu grupları çok severek dinledik. E, bu arada ben o, o yıllarda çıkmış hani arabeski de çok dinlerdim. Hani İbrahim Tatlıses falan da çok dinlemişliğim vardır. E, keza mesela sayamadık ama unuttuk. Biraz daha böyle yerel gibi kalıyor ama e, Murat Kekilli mesela Anadolu Rock, Murat Göğebakan keza yine. Ayna bambaşka bir seviyeydi zaten. Aynayı bilmiyorum, konumlandıramıyorum. Rock mı desek, pop mu desek yani gerçekten Türkiye müziğine o yıllarda yön vermiş olan e, bir grup. Erhan Güleryüz inanılmaz şarkılar yazdı.
Ya ben o şarkıları çok seviyordum. Benim yaşımdaki insanlar da o şarkıları seviyordu. Şimdi biz dolayısıyla e, o şarkılarla büyüdüğümüzde o şarkıların en azından e, rock şarkılarındaki müzik içeriği, işte ne bileyim pop şarkılarındaki işte söz içeriği günümüzdeki ne bileyim şarkılarda pek bulamıyoruz. E, bulamadığımız için de günümüzdeki şarkılar bize böyle genel geçer, böyle daha böyle basit, e, manasız, ağırlığı olmayan çok hafif şarkılarmış gibi geliyor. Bu sebeple de <laughs> e, videonun girişinde dediğim gibi rahmetli dedemin konumuna düştüm yani. Hani kuşak çatışmasını iyiliklerime kadar hisseder e, modda buldum kendimi kırk yaşında. Bilmiyorum yetmiş yaşında ne olacağız acaba? Kuşak çatışması nasıl bir seviyeye gelir? Ama gerçekten e, şunu anlıyorum ben. Geriye dönüp bakıyorum. doksanların müziği güzel değildi. Ben doksanların ortamında büyüdüğüm için o müzik bana güzel geldi. Ya o beni anlatıyor. Her şeyle beni anlatıyor yani. O benim çocukluğumu anlatıyor, benim ergenliğimi anlatıyor. Ne bileyim işte birçoğumuzun ilk aşkını anlatıyor, işte platonik aşkını anlatıyor. Ne bileyim yani ortada hiçbir şey yokken, karşı tarafın haberi bile yokken yaşadığınız duyguları anlatıyor. Yani o anın bütün iklimi o müzikte var. E siz de hayatı o müziklerle beraber yaşadığınız için bütün anılarınızda o müzikler oluyor. E bütün anılarınızda o müzikler olursa otomatikman o müzikler sizin için çok anlamlı, çok özel oluyorlar. Şimdi günümüze dönelim. E günümüze geldiğimizde bizler artık olduk yetişkin. Yetişkin demek ne demek? Durulmak demek artık. Ne bileyim işte evleniyorsun, çoluğu çocuğa karışıyorsun, işin oluyor, işte ne bileyim aşını kazanıyorsun, evini alıyorsun, arabanı alıyorsun, işte artık böyle arkadaşlarınla da oturaklı sohbetler yapmak istiyorsun. Böyle çok da fazla e, hayal gücü falan artık hayatında kalmıyor. E çünkü artık gerçekliğe tamamen dönmüş bir durumdasın. E şimdi hal böyle olunca, hal böyle olunca bizim özellikle bu müzikten etkilenme şansımız yok, kalmıyor. Oo, kaza olmuş galiba. Eyvah, trafiği de fena tıkar burası. Şimdi bu müzikten biz etkilenmeyince bu müzik çok kötüymüş diye direktman kafadan atıyoruz. <laughs> Geçmişte bizim büyüklerimizin biz gençken bize yaptıkları gibi. Oysa günümüzdeki çocuklar, günümüzdeki ergenler çok farklı duygular yaşıyorlar. Çok farklı hisler içerisindeler. Yani onların biraz daha isyanı da fazla. Hayatla alakalı çok fazla adaletsizlik olduğu yüzlerine her fırsatta vuruluyor. Belki de bu sebeple bu dönemin ruhundan dolayı onlar Bu müziği seviyorlardır. Ben böyle kendimi e, gençler ya işte nasıl müzikler dinliyorlar, abidik gubidik müzikler, sözleri söz değil, şöyle değil, böyle değil diye kendimi eleştirirken, bulurken böyle bir düşündüm. Düşününce de açıkçası eleştirmemin haksız olduğunu anladım. Çünkü bence müzik o dönemin ruhunu yansıtır. O dönemin ruhunu yansıtabilen müzik kalıcıdır o dönemdeki bireyler için. Ama o dönemde artık yetişkinliğe geçmiş olan bireyler, yani o dönemi çok yoğun olarak hissetmeyen olan bireyler <laughs> yeni gelen müziği algılayamaz. Onlar da eski hislerini, eski duygularını, eski anılarını hatırlamak için eski müzikleri dinlemeye devam eder diyoruz. Evet, yavaş yavaş videomuzu toparlayalım. Şu aradan ben bir sıyrılayım gideyim. Şöyle bir, evet, kaçtık. Evet, Aynoslu gezgin severler. Videoyu beğendiyseniz umarım izlersiniz sonuna kadar, mutlu olursunuz. Yani beğenmenizi falan gerek yok. Çok önemli değil. Ama böyle hoşunuza gidiyorsa izleyin. Ee, öneriniz varsa da yoruma yazarsanız sevinirim. Önerinize uygun olarak yeni video tasarlamaya çalışıyoruz. Şöyle adalar manzaralı ama tabii ki önünde binalar olan adalar manzaralı bir görüntüyle videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Başka ve yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.